Merhabalar, onun hikayesine hoş geldiniz. Ben Mert Savcı. Bugün sizlere yeni bölümde The Count, Michael Bisping'i anlatacağım. İngiliz efsanevi isim Michael Bisping'in bölümüne hemen geçelim. Michael Bisping yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde bize çok yakın bir yerde Kıbrıs'ta İngiliz askeri üssünde dünyaya geldi. Babası bir askerdi ve o sıralarda Kıbrıs'ta görev yapıyordu. Ailesi de oradaydı ve Bisping Kıbrıs'ta dünyaya geldikten kısa bir süre sonra ailesi memlekete, yani İngiltere'ye, Manchester'a dönme kararı aldı. Buradan sonra tabii ki de Bisping'in çocukluğu ve gençliği diyelim İngiltere'de geçti. sekiz yaşında Jiu-Jitsu eğitimlerine başladı Michael Bisping. Babasının tavsiyesiyle hem de vakit geçirsin hem de enerjisini atsın diye. Çünkü aşırı yaramaz, aşırı haşarı bir çocuktu Michael Bisping. Ve babası birazcık enerjisini başka bir yerlerde tüketmesini istiyordu Bisping'in. Ee, bununla beraber dediğimiz gibi Jiu-Jitsu'ya gitti. on beş yaşında ise, yani şunu söylemek lazım. Şu anki Michael Bisping neyse <laughs> on beş yaşındaki de o kesinlikle. No holds barred, yani hiçbir kural barındırmayan, belki de şu anki M M A'in önceden biraz daha vahşi halinde İngiltere'de o yapılan ilk organizasyonda sadece on beş yaşındayken dövüştü. Artık orada hani galibiyet, mağlubiyet falan bir kaydı olmadığı için ne oldu bilinmiyor ama sadece böyle bir yere girip on beş yaşında dövüşmesi bile büyük bir çılgınlık ve cesaret örneği. on sekiz yaşında ise Alan Karkin'in tavsiyesiyle kickbox, boks ve karate eğitimlerine başladı. Burada karate eğitimleri yaptı, boks yaptı, kickbox yaptı. Hani o M M A tarzı no holds barred olayını bıraktı. Gerçek sporlara odaklanmalıyım dedi ama önceden aldığı jiu-jitsu eğitimi, burada aldığı bu stand-up fighting eğitimleri gerçekten onun için çok çok, yani böyle kendini fark etmeden bir M M A eğitimi almış oldu zaten. Alan Karkin ondaki potansiyeli zaten görmüştü ve hani demişti kickbox yap, karate yap, boks yap ve o da bunları yaparak başarılı olmaya başladı. Kickbox'ta İngiltere'de şampiyonluklar kazanan bir isme dönüştü Michael Bisping. Fakat Dövüş sporları sadece Türkiye'de değil, dünyanın da genelinde çok belli bir yere gelmezseniz size para kazandırmıyor. Michael Bisping de aynen öyleydi ve çalışması gerekiyordu. Para kazanması gerekiyordu. O yüzden de tam zamanlı idmanları bıraktı ve iş hayatına atıldı. Artık işten sonra idman yaparak dövüş hayatını devam ettiriyordu. Dövüş hayatını asla bırakmak istemiyordu Michael Bisping. Postacılık yaptı, şoförlük yaptı, fabrikada çalıştı, mezbahada çalıştı, pazarlamacılık yaptı, bir sürü işe girişti. Böyle kısa zamanlı bir sürü iş yaptı desek yanlış olmaz herhalde. Yani terzilik bile yapmış Michael Bisping o dönemde. Bisping Cage Rage isimli organizasyonda Light Heavyweight şampiyonu oldu. Oradaki o kemeri aldı. Light Heavyweight, e, hafif ağır siklet kemerini aldı. Mark Epstein yendi Cage Rage yedi organizasyonunda. Burayı da şöyle bağlayalım. Yani teknik knockout'la yenerek kemeri kazandı. Strikeforce'da ve Cage Rage'de dediğimiz gibi rakiplerini bir bir yendi. Strikeforce'da da o önemli organizasyonu o zaman M M A'in. Orada da dövüştü. iki bin altıda ise The Ultimate Fighter sezon üç ile beraber U F C ekranlarına giriş yaptı Michael Bisping. Tito Ortiz'in koçluğu altında o sezonu şampiyonlukla bitirdi ve üçüncü sezonun kazananı oldu. Gerçekten onun için çok iyi bir başarıydı. Çünkü zaten The Ultimate Fighter o zamanlar U F C'yi kurtaran e, reality show'du. İnanılmaz izleniyordu ve Michael Bisping de burada kazanarak dikkatleri üzerine çekmişti. U F C yetmiş sekizde Rashad Evans'la karşılaşana kadar galibiyetlerle devam etti U F C'de. Fakat Rashad Evans'a U F C yetmiş sekiz gecesinde takıldı ve orada yenilgi aldı. İlk yenilgisinde almış oldu Michael Bisping. Hafif ağır siklette dövüşüyordu ve M M A medyası o zamanki M M A eleştirmenleri tarafından bir konuda çok eleştiriliyordu. Deniyordu ki yani arkadaş sen hafif ağır siklete size olarak, fizik olarak küçük kalıyorsun. Bir alt siklete in, çok başarılı olacaksın gibi bir ona pozitif bir eleştiri vardı. O Rashad Evans'a yenilene kadar bunlara pek kulak asmadı. Fakat ondan sonra Dana White'ın da onunla özel konuşarak yaptığı görüşmede tamam dedi, onayladı bunu ve middleweight için kilo kesmeye başladı. İlk maçında iki bin sekizde Bisping Charles McCarthy'yi yendi ve bu siklette de etkili olabileceğini zaten kanıtladı. Çok yetenekli bir isim Michael Bisping. Jason Day ve Chris Leben galibiyetlerinin ardından U F C yüz gecesinde Dan Henderson'la karşılaştı. Tabi burada videoyu yapan Oğuzhan Bey'den de rica edeceğim. Burada Dan Henderson'ın muhteşem knockout'unu mutlaka buraya koyacağız. Yani mükemmel bir şekilde kaybetti. Hani böyle diyebiliriz ancak Bisping'in hikayesini anlatırken.
İnanılmaz bir knockoutla kaybetti ve U F C'nin belki de o zamana kadarki en çok izlenen şovunda böyle e, inanılmaz kaybetmesi ikisini de daha da çok ünlü etti diyebiliriz. T U F sezonunun dokuzuncu sezonunda iki isim koçluk yaptılar. Sezon boyunca Bisping'in bütün trash talklarına Dan Henderson adeta bu knockoutla cevap vermişti. Tabi burada etik olarak tartışılması gereken bir konu var. Knockout'tan sonraki vuruş gerekli miydi, gereksiz miydi pek bilmiyorum ama Michael Bisping evet knockout olabilirim ama sonraki vuruşun hiçbir anlamı yoktu. Spor etiğine sığmayan bir vuruştu gibi bir açıklaması var. Artık o da izleyenlerin tabii ki de yorumuna kalmış bir durum. Maçtan sonra tabii açıklamalarına devam etti Michael Bisping. Maçtan hemen sonrasını anlattığında ise bana duş aldırıyordu menajerim ve hani menajerime demişim ki yani ne oluyor abi, niye duş alıyoruz falan, hani daha iki ay var dövüşmeme falan diyormuş Michael Bisping. Ve hastaneye giderken de defalarca neden hastaneye gittiğini sormuş. Daha sonrasında da zaten sakinleştiriciler etkiliğinde uyuyakalmış Michael Bisping. Böyle zorlu bir sağlık sürecini atlatmış bu knockout'tan sonra. U F C yüz beşte ise Denis Kang'ı yendi Michael Bisping. Onun ardından Wanderlei Silva'ya kaybetti yüz on şovunda. Bu da gerçekten onun için Wanderlei Silva'ya yenilmesi, eski Pride şampiyonuna çok yenmek istediği bir maçtı. Fakat yenildiği zaman çok büyük üzüldüğünü her zaman anlatır. Chael Sonnen'e kaybedene kadar ise dört tane maç kazandı arda arda. Şöyle söylemek lazım. Jason Miller gibi önemli bir galibiyet de var orada. Michael Bisping'in şimdi göreceğimiz sekansında zaten hep böyle galibiyetleri alıp title shot alacağı maçları kaybettiği, böyle biraz onun için zorlu bir dönem diyebiliriz kendi M M A kariyerinde Michael Bisping'in. Vitor Belfort'a, tabi Brian Stant'i yendi Chael Sonnen'den sonra bu sefer Vitor Belfort'a kaybetti. Bu maçta knockout olduğunda göz retinası, sağ gözünün retinası zarar gördü Michael Bisping'in ve bu olay sonucunda ameliyata girdi ve tamamen o göz bebeği alındı Michael Bisping'in, yerine protez takıldı. Michael Bisping'in retinası e, değiştirildi. Tabi buradaki tıbbi şeyi İngilizceden çevirirken çok fazla hani böyle kesin yargılı çevirmek istemedim. Çünkü bayağı bir işlem görmüş Michael Bisping ameliyattan önce de birçok tedavi görüyor. Birçok hani gözüne iyileştirmek için bir şeyler yapılıyor ama hiçbiri yararlı etki vermeyince Michael Bisping de ameliyat oluyor. Bunu söylemek lazım. Ee, daha sonrasında bir galibiyet daha alıyor ve e, Tim Kennedy'ye kaybediyor Michael Bisping.
Tabii dediğimiz gibi hep bir kazanıyor, bir kaybediyor, bir kazanıyor, bir kaybediyor. Hep title shot maçlarını kaybediyor ama bu da onu zaten çok büyük bir depresyona sokuyor o zaman ama hiçbir zaman vazgeçmeden çalışmaya devam ediyor Michael Bisping. Kendisi Tim Kennedy maçından sonra iki bin on dörtte tanıştığı Rebecca ile, Avustralyalı kız arkadaşı Rebecca ile bir ilişkiye başlıyor ve bu ilişkiden de daha sonrasında tabii üç tane çocukları oluyor. iki erkek bir de kız. Lucas, Ellie ve Callum isimli çocukları dünyaya geliyor Michael Bisping'in. Tim Kennedy maçından sonra ise Cung Le'yi yeniyor. Cung Lee maçından sonra ise yükselmekte olan Luke Rockhold'a kaybediyor bu sefer de. Yine bir title shot elinden kayıp gidiyor Michael Bisping'in. Bunun ardından tabii ki de Michael Bisping yine full konsantre bir şekilde kamplarına devam ediyor. C B Dollaway, Thales Leites ve Anderson Silva'yı yeniyor. Ki zaten Anderson Silva maçı Londra'daki maç. Yani neredeyse bir yerde Anderson Silva'nın hatası yüzünden kaybediyordu. Yani Flying Knee'yi vurdu Anderson Silva. Bisping knockout oldu diyebiliriz ama Anderson Silva'nın hatası çıkıp sevinmekti hakem daha araya girmeden. Bu arada toparlanma şansı buldu Michael Bisping ve maçı da puanla kazandı. Bu sefer olmuştu. Title Shot maçı bu sefer kazanılmıştı. Hem de eski şampiyon, efsane şampiyon Anderson Silva karşısında hem de kendi memleketinde Londra'da, e, İngiltere'de, kendisi Manchester'lı ama ne fark eder yani, Londra'da Anderson Silva'yı yenmişsiniz. Müthiş bir galibiyet. Daha sonrasında on yedi gün kala Luke Rockhold Chris Weidman maçına Weidman sakatlık sebebiyle maçtan çekildi. Michael Bisping yıllardır kovaladığı fırsatı bulunca da ister on yedi gün olsun ister üç gün olsun dedi ve direkt, e, kabul etti maçı, Luke Rockhold'la karşılaşmayı. U F C yüz doksan dokuzda Dominick Cruz'la Faber'ın da olduğu gecede Michael Bisping Luke Rockhold'u herkesi şok ederek, rakibini knockout ederek kazandı. Kemeri kazandı, şampiyonluğu kazandı. Zaten maçtan sonra da o kafesin üzerine çıkıp epik bir anı var böyle, e, F U diye kısaltacağımız, e, cümleyi kullandığı Luke Rockhold'a karşı. E, kesinlikle müthiş bir galibiyetti. Benim de şimdi zaten beni bilenler biliyor M M A Türkiye dünyasında. Ben büyük bir Michael Bisping fanıyımdır. Bu videoyu da zaten anlatırken büyük bir şevkle anlatıyorum. Michael Bisping'in o zamanki galibiyetinde böyle havada ayakta böyle zıplayarak büyük bir sevinçle karşılamıştım. Herhalde zaten zıplaya hopla izlediğim tek M M A maçı olabilir Michael Bisping'in kazandığı bu kemer maçı. sekiz Ekim iki bin on altıda U F C iki yüz dörtte Dan Henderson karşısında kemerini Manchester'da bu sefer harbiden evinde korudu. Yer yer zorlandığı maçı puanla kazandı Michael Bisping ayrık kararla ve U F C yüzünde intikamını almış oldu. iki bin on altıda altı Nisan'da ise vizyona giren Vin Diesel'in oynadığı X X X filminde rol aldı. Daha bir sürü rolü var ama hep küçük roller Michael Bisping için. Dizilerde de oynadı, filmlerde de. Hatta iki bin yirmide de Netflix'te E, vizyona girecek bir filmde de yer alıyor Michael Bisping. Bir sonraki korumasını ise George Saint Pierre'le arenaların arenası Madison Square Garden'da yaptı. Hem de ana maçta New York'ta, ama maçı kaybetti pes ederek. Daha doğrusu pes ederek dedim, bayıldı e, teplemediği için rear naked choke'da ve George Saint Pierre'e kemeri kaybetti. Tabi dediğimiz gibi Michael Bisping manyak bir adam. üç hafta sonra Çin'de Kelvin Gastelum'la karşılaştı. Gastelum'un rakibi Silva çekilince, pozitif çıkınca testleri üç haftalık bir süre zaten yeni dövüşmüşüm dedi. Ben bu maça çıkarım dedi ve çıktı. Ama sonuç hüsran oldu. İlk roundda knockout olarak Kelvin Gastelum'a kaybetti. Burada yaşadığı knockout sol gözüne bu sefer de zarar verdiğini söyledi. Aynı zamanda doktorların da artık dövüşme, kör olacaksın gibisinden direkt ona kesin bir e, uyarıda bulunduğunu söyledi. Zaten kemer kazandım, zaten korudum. O yüzden de artık dövüşmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum diyerek e, U F C'den, M M A'den emekli oldu Michael Bisping. iki bin on sekizde yirmi sekiz Mayıs'ta kendisi Hall of Fame'e girdi. Hall of Fame listesine dahil edildi ve modern zamanın Hall of Fame'lerinden biri oldu Michael Bisping. Kendisi için büyük bir onur tabii ki de. U F C'de de şu anda spikerlik ve ring içi yorumculuk yaparak, ring içinde Joe Rogan'ın yerini bazı kartlarda doldurarak devam ediyor görevine. Aynı zamanda da zaten Fox'ta yorumlama görevine de devam ediyor Michael Bisping, bunları da ekleyelim. Kendisiyle ilgili söyleyebileceklerimiz tabii ki de bunlar. Kendisi büyük bir Manchester United fanı. Onu da buradan belirtelim. Hatta kağıdımızı da yanımıza alalım. The Count lakabının nereden geldiğini ise şöyle açıklıyor. The Count diye onun menajeri ta İngiltere'de dövüşürken ilk önce e, anons ediyor ve o ilk önce buna ya yapmayalım abi Count ne falan diyor hani şey yapmasından, daha sonrasında Polonyalı dedesinden yola çıkarak zaten Count diye orada Kont anlamında kullanıyorlar ve Polonyalı dedesinden yola çıkarak orada bu ismi, bu lakabı kendisi benimsiyor. Mantıklı diyor, benim ailem oradan geldi ve bunu kullanmak istiyorum diye söylüyor. Okulda ilk başta anlattıklarında, yani anlattığında okulda herkesin dalga geçmesi yüzünden aslında bu lakaptan birazcık çekiniyor ama daha sonralarında bu lakabı benimseyerek kendisi iyi bir şekilde bu lakabı da taşıyarak M M A kariyerine devam ediyor. Kaliforniya'da Orange County'de e, ailesiyle birlikte yaşamakta kendisi Amerika'da. Diyebileceklerimiz bu kadar Bisping'le alakalı, The Count Bisping'le alakalı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın diyorum. Sports Digital'ı Twitter, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum yeniden. Hoşça kalın. U F C ile kalın.